Kızlar nasıl gidiyor? İyi değil mi? Kızlar nasıl gidiyor? Çok güzel.
Tamam. Kızlar nasıl gidiyor? Harikasınız, teşekkürler.
Böyle olması lazım.
Değil mi? Aradaki fark.
Tabii. Patates derinliği istediğimiz derinlikte.
Güzel.
Patates derinliği istediğimiz derinlikte.
Güzel. Cildimizi nemli tutuyor ve kırışıklıklara karşı koruyor. En güzel tarafı da bu mor patates.
Evet.
Amasya'daki kadınlarla bunları üretelim.
Evet.
Türkiye pazarında herkesin alabileceği koşulları sağlayalım. Tohum olduğu için bunlar biraz küçük ama e, sonuçta yarımları bile. Bu tarafa mı dönük olması lazımdı? Bu tarafa mı attırması gerekiyor?
Tabancanın bu yanına atması lazım. Bugün kurdular.
Bu tarafa mı dönük olması lazımdı? Bu tarafa mı attırması
Tabancanın bu yanına atması lazım. Bugün kurdular.
İki yıl İngiltere'de Cambridge'de besin intoleransı ve nörolingüistik program eğitimi aldım. Mor patatesin özellikle dünya pazarında çok ciddi bir yeri var. Yani Amerika'da ve Avrupa'da çok ciddi bir tüketicisi var. E, maalesef orada çok fazla üretim olmadığı için biz Türkiye'de bunun üretimini yaparak e, ihracatını açmaya çalışıyoruz.
E, hyaluronik asit içeriyor. Cilde çok iyi geliyor. Kanserle çok ciddi savaşıyor. Kalp hastalığına çok iyi geliyor. Tansiyon dengeleyici özelliği var. Lif açısından çok zengin olduğu için, glisemik indeksi düşük olduğu için de e, kilo vermede de çok etkili. İnka kral ve kraliçelerin yiyeceklerini biz Türkiye'ye getirdik ve Anadolu topraklarında kendi kral ve kraliçelerimize e, sunumunu yapacağız. Biz ilk etapta on dönümle başlamıştık. on dönümden sonra üç yılda, dördüncü yılımız bu yıl. dördüncü yılda yüz yirmi dönüm ekmeye başladık. Gittiğimiz her bölgede e, büyük tarımla uğraşan çiftçilerden e, sosyal sorumluluğumuza destek olmaları için e, destek alıyoruz. Ziraat mühendislerimizle birlikte çalışıyoruz ve profesyonel akıllı tarım uygulamalarıyla verimi arttırmaya çalışıyoruz.
İhtiyaç sahibi kadınlara üretimde ekimden dikime, e, arazi işleyişlerinde ben ziraat mühendisi olarak destek veriyorum.
E, mor patates ekmedik, kırmızı patates ekiyorduk yıllarca, cipslik patates. E, onun üretimini yapıyorduk fakat bu tür patatesi hiç yapmamıştık. İçi, içi mor. Biz de yeni gördük bu patatesi. Hayriye Hanım'la o e, amaçla geldi. Bunun dedi e, paketli şekilde e, bazı lüks marketlere öncelikle, sonrasında da bunu komple ülkemize, yani bu sadece kadın eli üzerinde sorumluluk projesi değil, bu ülkenin e, geleneksel patatesinin e, mor patates yerine alması gibi bir durum söz konusu.